Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün ne oynasam diye düşünüyordum. Şurada bir oyun gördüm. Evet, uzun zamandır video çekmiyorum. Ee, şimdi eski zamanlardaki gibi. Fazla eski değil aslında ama e, yani bayağı uzun zaman oldu. Genelde her gün video atıyordum. Ama bazı sorunlar oluştu. Zamanım olmamaya başladı. O yüzden şimdi ne oyunu oynaysak? Evet, ne oyun oynayacağız bugün? Hangi oyun oynayacağız? Hmm, hmm, hmm. Düşünüyorum. Onu bayağı düşünüyorum. Oğlum bunlar ne ya? Lan seviyorsan. Şu televizyon kafa ne? Ben bunu bir yerde sanki gördüm böyle TikTok'ta, TikTok'ta. Sanki bir yerde gördüm ama. Neyse. Ne? Bu ne lan? Ayak çıktı. Ee, ee, bu ne? Dur. Sizinle bugün bunu oynayalım. Evet. Merak ettim. Acaba nasıl bir oyun? Evet. İlk kez giriyorum bu arada. Evet, garip bir şeye benziyor. Hem de bayağı garip bir şey. Bugün beş tane oyun deneyeceğiz. Yani biraz uzun bir video olur herhalde. yirmi dakikaya varır. Büyük bir ihtimalle. Neyse. beş tane oyuna gireriz bugün. O oyunları isterseniz siz de oynayabilirsiniz. Evet. Oyun girerse biraz ıkınıyor. Ha, girdi. Evet. Şu anda girdi. Evet. Oldu. <sighs> Bu ne?
Ben bu arabayı alırım aga. Biniliyor mu buna? Aga be, binilmiyor mu? Bunlara falan biniliyor mu? Aga. Binilmiyor. Bari şuna oturabiliyor olayım. Yok. Aa, oturdum lan. Buna binebiliyor muyum? Peki. Bunu binersem sürerim. Binilmiyor. Evet. Tamam. Binilmiyormuş. Öğrendik. De o neydi lan? Ekrana bir şey çıktı gitti. Her neyse. Ee, nasıl bir oyun? Allah'ını seviyorsan bu oyunu kim oynar? Neyse, daha başlamadık herhalde. Fikrimi değiştirebilirim aslında oyun hakkında. Şu anda kötü şeyler düşünüyorum bu oyun hakkında. Bakalım iyi şeyler düşündürtecek mi bu oyun bana? Lan nereye gidiyorsun? Hayır, en başa oturacağım. Bana ne? En baş. Evet. Hadi gidelim. Oh, oh. Şey, e, biraz hızlı mı gidiyoruz? Ben şimdi şöyle yapacağım. Oğlum ne oluyor? Bu ne? Ne oluyor aga? Bitti mi? Oğlum böyle oyun mu olur lan? Nasıl bir oyundu bu şimdi? Oğlum böyle oyun mu olur ya? İsteyenler girebilir. Ben beğenmedim yani. Çıkalım. Beğenmedim aga, bu ne ya? Aga zamanımız boş yere gitti resmen. Neyse. Evet. Ee, başka oyunlara bakalım. Evet. Başka oyunlara bakalım. Ee, evet. Birinci oyun gitti şu an. beş dakikamızı aldı birinci oyun ya. Şu ne? Şuradaki. Şuradaki oyun ne? Merak ettim. Şuradaki oyun. Neyse. Ya sinek yürü git ya. Bu ne? Tamam. Bu ne? Bak, bu ne?
Oynayacağım. Çok ikna edici bir oyun. Çok ikna edici bir oyun. Patates olmak istiyorum. Evet, patates olmak istiyorum. Aynı böyle bir patates olmak istiyorum şu an. Ben patates miyim? İnşallah patatesimdir. Görmüyorum şu an kendimi. Oyun tam yüklenmedi ama böyle gidiyorum Allah'ın. Allah ne verdiyse gidiyorum. Ana! Lan! Patates! Patatesim! Ben bir patatesim! I'm a potato! Ah. Hadi. Ne oldu lan? Ben bir patatesim. Patates gücü. Evet. Ne? Hızlı bir şekilde yön değiştirmek için kamerayı artı ve ne alaka? Ana. Oğlum oyun çok zor lan. Hadi. Ama başaracağım ben bu oyunu. Hadi. beş dakikamızı da bu oyuna versek iyi olur herhalde. Lan sesi duydunuz mu? Mario. Mario kaybetme sesi. Oğlum ben de çok kötüyüm bu oyunda he. Oğlum bir istediğim şeyi yapamadım. Yapacağım ben bunu. Hayır. Olmadı. Evet, başardım. Hayır. Ya. Hayır, ne oldu? Evet, hadi. Şuraya. Aa. Hadi. Başaracağım. Aa. Aa. Çok zor. Hop hadi. Ne oluyor ga? Evet. Aa, ba, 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 ba. Tamam.
<gasps> Ben nereye gidiyorum? Bakın ilk başladım. Dur. Ne? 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 Ya a a a. Aa. Yaptığı şeye bakın. Neyse geçmişim. Gelmişim ya. Aldım.
That's a dead kid.
Hop, almışımdır onu be. <laughs> Almışım lan. Oğlum. Hop. Aldım onu. Gördüm. Aldım onu. Evet. Lan. Hayır. Hop. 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 Hadi başardım. Hadi. Hayır. Ana. Hadi. Hayır. Neden? Oğlum ters tarafa neden gidiyorum? Bu tarafa gideceğim. Başaramıyorum. Aga başaramıyorum. Bu nasıl oyun? on dakika geçmiş bile aga. Evet, oynamak isteyen varsa oynasın. <laughs> Garip bir oyun. Ee, evet. Üçüncü oyunumuza gelirsek. Üçüncü oyunumuz ne olsun? Hmm. Evet, simulator, simulator'lardan pek şey yapmayacağım. Çünkü simulator'lar biliyorsunuz ee, biraz fazla zaman istiyor. Bu ne? İlk kez gördüm ben bu oyunu. Zor mod falan filan diyor. Neymiş? Çizginin dışına çıkma diyor. Hadi bakalım bir bakacağız şimdi. Evet. Evet. altmış kişi mi istiyor başlamak için şimdi?
Tamam. Ve koşunca arkamızdan duman çıkıyor. Güzel. Beğendim. Tamam. Hazırım. Evet. Ücretsiz. He, o, o anlamda. Anladım. <laughs> Oğlum, Roblox'u kim çevirmiş Türkçe'ye? Bu nasıl Türkçe ya? Başlayacak mı oyun artık? Ha? Evet, oyuna birileri gelirse başlayacak herhalde oyun. Başlıyor mu? Başlıyor. Hadi bakalım. Çizginin dışına çıkma diyor oyun bize. Evet, böyle bir çizgimiz var. Tak ölürüz. Aklına bayılmayın, ışınlanması gerekiyor. Ne oluyor lan, bu nasıl oyun? Uçan mantarlar var. Mantar mı bu? Ne bu? Uçan bir şey işte. Her neyse. Daire küçülüyor mu? Bakayım, harbiden de küçülüyor. Tamam. Bak sinek, yürü git. Allah Allah. Bela mısın nesin? Evet. Sadece bir kişi alacak. Buna değer mi? Hızlı karar ver. Değer. Daire iki saniye içinde küçülecek. Küçülüyor. Ve evet. Cidden de küçülüyor. Daire küçülüyor, küçülüyor ve küçülüyor. Bence buna değer. Bence yüzde yüz değer aga. Küçülüyor mu? Aa, küçülüyor. Hadi bakalım. Hadi küçülsün, küçülsün, küçülsün. Küçül. Daha da küçül. Küçülüyor, küçülüyor aga. Küçülüyor. Bayağı küçüldü. Oğlum bir zıplamayın lan. Bir yerinizde durun.
Aga ne oldu? Ne oluyor aga? Bizimle bowling oynuyorlar. Oğlum bu şarkı nereden çıktı? Sesleri kapamalıyım. Sesleri kapamalıyım. Tamam. O ses aniden yükseldi. Ne olduysa artık. Evet, burada bir patates daha var. Patates. Daire küçülecek mi? Küçülecek mi? Aa ne? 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 Palyaço mu? Palyaço mu? Palyaço mu? Bu bizi öldürecek mi? Can götürüyor mu? Bıçaklıyor mu? Bir şey yapıyor mu? Ne? Ne oluyor şu anda? Ölmek istemiyorum aga. Ne olduğunu anlamadım. Öldüm. Evet, oynamak isteyen varsa oynasın. Ee, şu anda oynadığımız en son ayrılanmış oyunun adı. Bir bu var bir de. Bu e, o bir ama sen bir, yani bu bir parkur ama sen bir patatessin var. <laughs> Bence ilk oynadığımız oyuna hiç kimse girmez. Evet, şimdi bir oyun daha oynayacağız. Bu oyun ne olsun? Ne olsun, ne olsun? Bu oyun ne olsun? Evet. Ee, ne yapacağım? Ne yapacağım? Ne oynayacağız ya? Var ya, karar vermekle zaten yarım saat geçiyor. on yedi dakika geçmiş şu anda. Aga benim bir oyun daha oynamam lazım. Bu ne? Nasıl bir oyun bu? Bakalım nasıl bir oyun? Yok. Oynasam mı? Yok be.
Aga beş oyun oynayacağız dedik ama sadece şey oyunu üç oyun oynayabildik. Bir oyun oynayalım da. Var ya yirmi dakika yapalım dedik. Bir şey yazacağım. Dur. Bu ne? Herhangi bir şey yazdım. Bir şeyler çıktı. Çıktı bir şeyler ama. Ne bu? Bu oyunu merak ettim mesela. Nasıl bir oyun? Oynamak isteyen varsa oynasın şimdi oyunu. Bayağı zaman geçti ama ya. Evet, bayağı zaman geçti şu an. Ee, nasıl bir oyun bu şimdi? Simulator. Simulator mı bu oyun şimdi? Simulator'mış. <clears throat> Neyse isteyen oynasın bari. İsteyen oynasın bari. Ne çıkıyor? Bakalım. Süper insan. Evet, süper insan oldum. Süper aman süper. Hacı. Allah Allah. Garip bir oyundu. Garip bir oyun ha. Bayağı garip bir oyun. Oo. Ne? Oo. Bayağı garip bir oyun. Evet, özel güçlerim falan var. Evet.
Ama garip bir oyun ya. Bayağı garip bir oyun. Ama gücüm güzelmiş. Gücümü beğendim. Hatta garip bir oyun yani. Bu yakından vurmak için harika. Bu da uzaktan vurmak için harika. Bu uzaktan vurmak için harika. Bu yakından vurmak için harika. Yani. Evet. E, bugünkü videomuz bu kadar olsun. Ee, keyfiniz bilir. İsterseniz like atabilirsiniz. İsterseniz atmayabilirsiniz. Sizi hiç zorlamıyorum. Hiç ama hiç zorlamıyorum sizi. <clears throat> Ama like atarsanız sevinirim yani. Ama atmazsanız da gönlünüz sağ olsun. Evet, görüşmek üzere. Bay bay.